Timsah, vahşi hayvanlar kategorisinde yer alan bir hayvandır. Ayrıca su altında yaşadığı düşünülse de aslında aynı zamanda timsah karada da yaşayabilen bir vahşi hayvan türüdür. İslam dininde karada yaşayan ve ölmüş et yiyebilen bütün hayvanlar haramdır. Yani leş yiyebilen hayvanlar haram kategorisine giriyor. Timsahlar göl ve nehirlerde yaşayan, hem karada hem de suda uzun süre hayatta kalabilen canlılardır. Etobur olmaları onları vahşi bir avcı yapmıştır. Karşılarına çıkan büyük küçük, otçul etçil ayrım yapmadan hemen her hayvanı yiyebilirler. Suyun altında sessizce ve sakin bir şekilde bekleyip avlarının burunlarının dibine yaklaştıktan sonra bir müddet daha burada bekledikten sonra kaçamayacaklarından emin olup tek bir hamle yaparlar. Yaptıkları bu tek hamleyle kimi zaman tam gövdesinden, kimi zaman da kafa, kol ve bacak gibi herhangi bir uzvundan yakaladıkları avlarını hızlıca suya çekerler. Suda birkaç dakika boğdukları avlarının öldüğünden emin olduktan sonra da onu gövdeleri etrafında hızlıca dönerek paramparça yer ve çok fazla çiğnemeden yutarlar. Bir timsahı ceylan, antilop gibi otçul canlıları avlarken görebileceğiniz gibi aslan, sırtlan veya çita gibi etçil ve vahşi canlıları avlarken de görebilirsiniz. Onlar için imkansız denen bir şey hemen hemen yok gibidir. Peki bir timsahın içini açıp bakma fırsatınız olsa nelere şahit olacağınızı tahmin edebilir misiniz? Timsahların yemek seçmeyen canlılar olduğunu az önce ifade etmiştik. Bu yüzden midelerinde neler sakladıklarını hiçbir zaman tam anlamıyla bilemeyiz. Afrika'da yapılan bir deneyde görülen şeyler akıllara durgunluk verecek cinstendi. Bir grup araştırmacı durduk yere ölen yetişkin bir timsahın neden öldüğünü tespit edebilmek için harekete geçti. Ölü bir timsahın cesedini yerinden oynatmak, hele bir de bunu ailesinin diğer üyelerinin gözü önünde yapmak oldukça zor bir iştir. Bu zor görev için kolları sıvayan araştırmacılar, diğer timsahların dikkatini kanlı et parçalarıyla çekip karınlarını doyururken, içlerinden iki kişi de arabaya bağladıkları aparatlar yardımıyla dev timsahı araca aldılar. Hep birlikte bölgeyi terk eden araştırmacılar laboratuvara döndüklerinde timsaha otopsi yaptılar. Vücudunun çoğu yerini araştırıp inceleyen ekip son olarak midesine de bakmaya karar verdi. Çünkü normalde daha şiş ve sert duruyordu. Sebebini merak edip mideyi açtığında şok edici bir gerçekle karşılaştı. Yetişkin timsahın midesinde dev bir kirpi yatıyordu. Bunun nasıl mümkün olduğuna akıl erdiremeyen araştırmacılar büyük şaşkınlık geçirdi. Timsahların önüne gelen her canlıyı avlayabileceğini söylerken abartmıyorduk.
Demek ki bir kirpi timsahın görüş alanına girince ona av olmuş, ancak sahip olduğu korkunç özellikler dolayısıyla timsahın midesine indikten sonra dahi onu alt edebilmeyi başarabilmişti. Timsahlar pis boğaz canlılar olsa da onların da bir sınırı vardır. Midesine böyle bütün bir kirpiyi yutabilecek yeryüzünde herhangi bir canlı zaten mevcut değildir. Sahip oldukları keskin ve dev dikenler herhangi bir hayvanın ağzına bile girdiğinde ona dehşet yaralar verecek, her yerini kesecektir. Midesine inerken boğaz ve yutağı paramparça edecek, şayet mideye inebilirse bu timsahta olduğu gibi midesini delik deşik edecektir. Zavallı timsah yaptığı bu başarılı avlanma neticesinde bedelini canıyla ödemişti. Araştırmacılar bir timsahın kirpi avlama ihtimalinin düşük olduğunu ancak imkansız olmadığını böylece öğrenmiş oldular. Vahşi doğada yapılan hiçbir yanlışın telafisi yoktur. Hayvanlar aleminde besin zincirinin üst tabakasında kalmaya çalışan her canlı, hayatta kalabilmek için elinden geleni yapmakta, hiçbir şekilde canına kasteden bir başka canlıya fırsat vermemeye gayret etmektedir. Hayvanlar bunu çok iyi bildiğinden gerçekten beslenmesi gereken veya yavrularını ve kendi canını koruması gereken zamanlar dışında kesinlikle bir canlıya zarar vermeye kalkmaz, kendi canlarını da tehlikeye atmazlar.